Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Mutlu, huzurlu günler diliyorum. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün bu güzelliklerimi suladım. Şöyle sulamışken de bir çekim yapmak istedim arkadaşlar. Bayağı bir suya ihtiyaçları oluyor yazın. Bol bol suladım bu sefer. Böyle gelişimleri de gayet güzel. Bulundukları yer biraz serin, böyle şey değil, sıcak bir ortam değil ve aydınlık bir yerdeler. Bu güzellikler gayet de keyifleri yerinde arkadaşlar. Bakın şöyle renklerde böyle bazılarının çiçeklerini kopardım arkadaşlar ki şeyleri, yaprakları büyüsün ve gelişimleri daha güzel olsun diye. Ama bakın yaprakları gayet güzel olanlar, çiçekleri de duruyor yerinde. Onları almadım. Çiçekleri dursun. Çünkü yeterince yaprağı var bunların. Yazık, bu çiçekleri de alırsam kötü olur. Böyle. Bu gelişimini tamamlamış. Bakın böyle çiçek açıyor. Böyle olursa çiçeğiniz hemen açacaktır. Mesela bakın bu daha henüz küçük ama çiçek açmaya meyil vermiş. Bunu alalım. Bu çiçeğimizi zorlamasın, gelişimini engellemesin. Çiçek açarsa gelişimi durur. Yaprakları biraz büyüsün. Hem çoğalsın hem de daha da bol bol çiçek açsın. Yoksa böyle küçücükçe kalır. Bakın bir de böyle sıcaklardan yapraklarımızın durumu vahim. Böyle arkadaşlar bakın. Bu biraz çiçeğimiz. Alalım. Bakın şöyle. Böyle çiçekleri, şey yaprakları da altında durdurmayın. Böyle erimiş yaprakları. Bunlar çiçeğinizde hastalık yapabilir. Sararmış kötü yaprakları da alabilirsiniz. Bakın bunun gibi.
Sulamasını da çok kurutmadan yapın arkadaşlar. İyice tıkır tıkır kuruyunca zor oluyor. Çünkü suladığınız sular kenarlardan geçip gidiyor. Şey fazla kuruduğu zaman saksıyla toprak arasında bir açıklık oluyor böyle. Suladığınız zaman sular gidiyor. Bayağı iki üç kere sulamanız gerekir o zaman. Toprağınızın tamamıyla suya doyması için. Bu şekilde böyle. Yanacak yerde değil ama yaprağı yanmış. Neden yandı anlamadım onu da. Böyle. Evet, bakın böyle gizli gizli altta kötü olan yapraklar var arkadaşlar. Onları temizleyin, kalmasın. Bunlar çiçeğinizde farklı hastalıklara yol açabilir. Onun için onları koymayalım. Hemen temizleyelim çiçeğimizin altından. Bunlar henüz anne yaprak sağlam. Böyle. Sıcaktan uzak tutun arkadaşlar. Menekşeler fazla sıcağı sevmiyor. Onun için sıcak, yani bulunduğu ortam sıcaksa serin yere alın. Böyle aydınlık güzel bir yere alın ki menekşeleriniz sıcaktan etkilenmesin. Çünkü bunlar aşırı sıcağı sevmiyor. Normal ılık hava olacak bunlar için. Çok aşırı soğukta da pek olmuyorlar. Normal hava, normal sıcaklık olması gerekiyor. Bunlar böyle hassas kızlar biraz. Pencerenizi açın. Biraz oksijen girsin içeriye, havalansın çiçeklerinizin şeyleri, yaprakları. Biraz oksijen alsın. Havasız ortamda da durmasın. Bakın gayet de güzel oldular bunlar. Şöyle. Çok güzeller.
Menekşelerimiz çiçek açmıyor diye korkmayın arkadaşlar. Bakın açıyor, küçük de olsa açıyor, hiç sıkıntı olmuyor. Yeter ki bulunduğu ortamı sevsinler. Siz onlara gerekli şartları sağladıktan sonra açmayan menekşe olmaz arkadaşlar. Eğer menekşeniz büyümüyorsa, olduğu gibi duruyorsa ya kökünde sıkıntı var ya toprağında bir sıkıntı vardır. Ona da dikkat edelim. O zaman hemen toprağını değiştirmemiz gerekiyor. Gelişimini düzenli yapabilmesi için taze ve vitaminli yeniden toprağa geçirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra sulamamıza dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii ki ihtiyacı oldukça su vermemiz ve fazla aşırı susuz bırakmamamız gerekiyor ki bu güzelliklerin gelişimi güzelce devam etsin diye. Aydınlık ortamdan da almayacağız. Işık alması gerekiyor. Güneş ışığı, tam güneş ışığı olmasa da az bir güneş ışığına da ihtiyacı var. Ve aydınlık ortamda bulunması gerekiyor bu güzelliklerin. Havadar, aydınlık ama aşırı esintiye maruz bırakmamanız gerekiyor ki ondan da etkilenmesin bu güzellikler. Bu şekilde. Evet, bakın bu da yeni gelişmeye başlamış. Bunun da çiçeklerini almıştım. Evet, bunun da çiçeklerini aldım. Bak çiçeğini aldım. Menekşelerim gayet güzel büyümeye devam ediyorlar arkadaşlar. Bakın. Evet, gördüğünüz üzere bak orta kısımları yemyeşil. Şu damar kısımları yeşil olunca bunlar gayet güzel gelişime devam ediyor demektir arkadaşlar. Yok eğer bakın bununki gibi, bununki durmuş biraz. Bunda hiçbir hayat belirtisi yok şu anda. İnşallah bunlarda da oluşacaktır. Bakın bu olmuş. Bunda da var. Böyle şuraları açık yeşil olmuş. Böyle büyüyor. Bakıyorum yaprak var mı altlarda?
Menekşe yetiştirmekten korkmayın arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Gayet rahat ve güzel büyütebilirsiniz. Tabii ki özel türler bunlara göre daha da hassas. Onun için ben normal klasik türleri daha çok seviyorum. Ve yetiştirmesi daha kolay oluyor en azından. Özel türler hiçbir şeye dayanmıyor. Onları büyütmesi de sıkıntılı arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın bu da aşı yapmıştık. Böyle aşı şeyleri bunlar. Bunların aşının tuttuğunu gösterdiği belirtiler. Bunlar yanık falan değil arkadaşlar. Bakın bunlar. Bunlar biraz daha güçlensin. Bunları ayrı bir toprağa, saksıya fide yapacağım. Bakalım onlar da farklı bir çiçek açacaklar mı? Bakın. Bunların yaprakları farklı çünkü bunlar aşılama yapmıştım. Ondan dolayı böyle. Evet bakın şu da güzel çiçek açacak. Bu da açmaya başlamış. Bakın bir de ben böyle formu biraz şey oluyor bunların böyle. Bakın bir taraftaki yapraklar dökülmüş, bu taraftakiler duruyor. Görüntü biraz çirkin duruyor. Bakın şunun gibi böyle olmasını seviyorum ben bunları. Normalde şunları almam gerekiyor arkadaşlar ki böyle fazla yapraklarını, yani fazla da değil de aslında formunu güzelleştirmek için bunları yapmak gerekiyor arkadaşlar. Güzel ve düzenli bir şekilde büyümesi için. Evet bakın şu şekilde düzensiz büyümesin. Bakın böyle bu formda olması lazım çiçeklerin. Genelde bakın evet. Burada da var bir tane ters dönmüş bir yaprak. Bunu da alalım. Burada da var bir tane görüntü kirletiyor. Bunu da alalım. Evet. Bu fideymiş. Bakın böyle güzel güzel olmaları lazım.
Formu güzel olursa çiçeğinizin görüntüsü de güzel olur. Ve düzenli bir şekilde büyür. Size de harika güzel çiçekler açar, böyle üstünü de doldurur. Bol yapraklı olunca bol bol da çiçek açacaktır. Aşırı bir yaprak olursa da onu da almamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü aşırı yaprak olduğu zaman da menekşemizin gücünü kuvvetini alır. Bunu dengelemek zorundayız. Bu şekilde. Şu da harika işte. Bakın bu aynı gibi duruyor ama şu elimdeki biraz daha mora meyilli. Şu aşağıdaki biraz daha kırmızıya, bordoya meyilli. Rengi. Rengi öyle. Ama ikisini yan yana tutunca aynı gibi duruyor. Yakından renkler daha da harika ama kameraya yansımıyor maalesef. Bu şekilde. Her zaman dediğim gibi arkadaşlar, alt tabağında su bırakmayın. Suladığınız zaman tabak, alt tabağı varsa, altında biriken su varsa onu alın. Saksılarınızın da delikli olmasına dikkat edin ki fazla suyu dışına atsın. Toprağın, saksının altında birikip kalmasın. Çünkü altında biriken su menekşelerinizin köklerini mahveder ve menekşelerinizin ölümüne sebep olur. Yani menekşenizi kaybedersiniz. Önce sararır, daha sonra rengi değişir ve yapraklarını döker. Menekşeleriniz size veda eder o zaman. Bir de fide yaptığınız zaman arkadaşlar çıkarıp çıkarıp bakmayın yapraklara. Yapraktan fide yaptınız mı o yaprağınız yavru verene kadar hiç çıkarmamanız gerekiyor. Eğer yaprağı fidelediniz, bir hafta on gün geçti, acaba bu tuttu mu diye çıkarıp da yaprağına sakın bakmayın. Çünkü çıkardığın zaman ne oluyor? Eğer kök yapmışsa bile o kökler kuruyor. Tekrar fidelediğiniz zaman tekrar yeniden kök yapmaya çalışıyor, yapabilirse tabii. Ama ilk tazeliği gibi olmuyor maalesef. İkinci seferde kök yapamayabilir. Yani onun için biraz sabırlı olun. Fide yaptığınız zaman hiç ellemeyin yavru bebek verene kadar. Çıkarıp çıkarıp toprağa yeniden yaprağınızı fidelemeyin. Yavrusunu versin, büyütsün ondan sonra.
Burada biraz sabırlı olmak gerekiyor çünkü. O yaprağın kökü zarar gördükten sonra bir daha o ta-, yaprakta tazeliğini hem kaybetmiş oluyor zaten aradan zaman geçtiği için ve tekrar kök yapmayabilir ve menekşeniz olmaz o zaman. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.